Getiremezler. Halkımız bundan müsterih olsun. Ayasofya'yı açan bir milleti, bir hükümeti, bir devleti, bir lideri Rabbim zelil etmez, etmeyecek. Buna emin olun. Musibetler büyük sıçramaların habercisidir. Bu millet dünyaya sultan olacak. Asla karamsarlık yok. Ümidimizi kaybetmeyeceğiz. Ümidimizi kaybedersek her şeyi kaybederiz. Biz yeni evler yaparız. Yaralarımızı sararız. Ölenler Allah'ın rahmetine kavuştu. Malları zekat hükmüne, sadaka hükmüne geçti. Onda sıkıntımız yok. Biz birliğimizi kaybedersek, dış müdahale açık hale gelirsek Allah korusun o zaman asıl büyük deprem o. Düşünsenize ülkenin işgal edildiğini, o kaotik ortamda kapımızın koç boynuzlarıyla kırıldığını, içeriye girip de bizim haremimize kafirin elindeydiğini, asıl yıkım o. Ona meydan vermemek için böyle olmamız lazım. Buna mecburuz. Alternatifi yok. Onun için diyoruz kaos, kaos, kaos. Kaosa meydan vermeyin. Ufak tefeği görmeyin, eksiği gediği görmeyin.
Bu.